göçmeniyle, bir birçok kesimiyle bir aradayız ve onu öyle sindirdik ki hiç birbirimizin farklı olduğunu hissetmeden yaşıyoruz.
Tabii ki zaten bizim bir jenerik müziğimiz de, reklam müziğimiz de aynen şu şekilde olacak Sayın Songül Karlı'nın. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş, Bektaşi Zeybek dadaş, canlar omuz omuza.
Ya ne güzel.
Çok güzel bir birliği, beraberliği, kardeşliği anlatan bir türküdür. Bu sebepten dolayı reklam müziğimizde Sayın Songül Karlı'nın Burası Anadolu, Canlar Omuz Omuza isminde bir türküsüyle neşelenecektir yani.
Şimdi ben hazırlıkları merak ediyorum. Ee, Mayıs'ın kaçı demiştiniz?
Evet. yirmi bir Mayıs'tayız.
yirmi bir Mayıs'ta gerçekleştirilecek Karşıyaka'da.
Hı hı. Karşıyaka'da sekiz buçuk dönüm bir arazinin üzerinde olacak. Seyyar tuvaletler kurulacak, sahne kurulacak, sinevizyonumuz kurulacak. İşte protokol tribünlerimiz oluşacak. Ee, tabii bu oluşuma katkı veren, destek veren e, belediye başkanlarımız var. Ee, ilerleyen günlerde hepsine zaten e, isim isim açıklayacağız. Bu oluşum e, içinde yer alan, yani bize her anlamda destek olmaya çalışan, işte yeriydi, sahnesiydi, oydu, buydu. Bütün sivil toplum kuruluşlarına destek verdikleri gibi bize de destek olmaya çalışıyorlar. İşte e, belediye başkanlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Karşıyaka Belediye Başkanımıza, Narlıdere Belediye Başkanımız, Sayın Ali Engin'e, Çiğli Belediye Başkanımız, Utku Gümrükçü'ye, Buca Belediye Başkanımız, e, Erhan Kılıç'a, e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve işte Konak Belediye, yani belediye başkanlarımızın tamamı destek veriyor. Milletvekillerimiz tamamen destek veriyor. Biz burada yalnız dediğim gibi biz sivil toplum kuruluşlarıyız. A, C, B bizi ilgilendirmiyor. Biz birlik ve beraberlik için burada olmalıyız. Kaymakamımızı da davet edeceğiz, valimizi de davet edeceğiz, A kişiyi de davet edeceğiz, B kişiyi de davet edeceğiz. Çünkü biz birlik olmaya geldik. Biz bu oluşumda yola çıkarken Mevlana'nın dediği gibi ne olursan ol gel dedik. Hacı Bektaş Veli Efendimizin dediği gibi iri olmaya, bir